Buyurun. Buyurun.
Herkese merhaba. Online kariyer günlerimizin üçüncü günündeyiz. Bugün yine birbirinden farklı sektörlerden insan kaynakları profesyonelleriyle birlikteyiz. Onların kurumları hakkında, adaylar üzerindeki görüşleri hakkında çok çeşitli bilgiler alacağız. Bugün e, Orion Innovation, Innovation mıydı tam olarak Özge Hanım?
Doğrudur, evet. Orion Innovation.
Orion firması, evet, Orion firması kıdemli insan kaynakları müdürü olarak bize iletildi. Özge Günesen Hanım bizlerle birlikte. Özge Hanım, davetimizi kabul ettiğiniz için, katıldığınız için e, şimdiden çok teşekkür ediyorum size. Hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Bütün arkadaşları, e, dinleyen herkesi de selamlıyorum aynı şekilde. Herkese merhabalar.
Özge Hanım, yayınımız kayıt altında olduğu için izleyemeyen ya da daha sonradan izlemek isteyen öğrencilerimiz, mezunlarımız olabilir. Biz onlara zaten mailing yapacağız, duyurusunu gerçekleştireceğiz. Şimdi aramızda sizi tanımayan öğrenci ve mezunlarımız olabilir. Önce sizi tanımak istiyoruz. Hemen akabinden de Orion firmasının faaliyetleri nelerdir, hangi iş kolundadır? Bu hususlar üzerine detaylı bir bilgi talep ediyoruz. Ben burada sözü size devrediyorum.
Tabii ki. Teşekkür ederim. Herkese tekrar merhabalar. Ee, güzel, keyifli bir etkinlik olmasını diliyorum. Ee, uzun bir zamanı alacak. Bugün aynı zamanda okulumuzda bir standımızla da bulunuyoruz. Ekibimizden farklı arkadaşlarımız da oradalar. Belki ziyaret etmek ister ve daha detaylı bilgi almak istersiniz. Ee, kendimden bahsetmek gerekirse eğer, e, eğitim hayatımdan başlayayım isterseniz. E, doksan dokuz yılında e, bir Fransız lisesinden mezun oldum. Aynı yıl Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'ne girdim. E, ve e, iki bin on üç yılında da e, mezun oldum. E, ve e, burada e, İletişim Fakültesi'nde halkla ilişkiler üzerine e, lisans eğitimini tamamlarken e, bir yandan da açıkçası hangi alana eğilebilirim, eğit-, aldığım eğitim hangi alanlara hitap edebilir diye düşünerek biraz insan kaynaklarını e, hedef edinmiştim. E, ve e, iş hayatı da beraberinde e, geldi diyebilirim. E, üniversite e, yıllarında, üniversitenin son senesinde insan kaynakları alanına giriş yaptım ve bir e, işe alım danışmanlığı şirketinde e, en temelinden, insan kaynaklarının en temelinden başlamış oldum. E, çok farklı şirketleri ve farklı e, alanları da görmeye başladım burada. E, farklı e, rolleri tanımaya başladım. E, bir yandan da yüksek lisansımı gerçekleştirdim. Yönetim organizasyon alanında yüksek lisansımı gerçekleştirdim. Bu da biraz daha geniş bir açıdan bakma fırsatı bana sağladı. Ee, ve e, üniversite yıllarında iş hayatına girdiğimden bu yana insan kaynakları alanında çalışmaya devam ediyorum. Farklı şirketlerde, gerek danışmanlık şirketlerinde, gerek kurum tarafında deneyimlerim oldu. Ee, iki bin on üç yılından bu yana e, aynı şirkette devam ediyorum. E, öncelikle Netaş e, adıyla tabii bahsetmemek olmaz. E, ben e, Netaş altında başladım e, çalışmalarıma. Netaş'ın e, Uluslararası Ar-Ge grubunun e, işe alım süreçlerinde, insan kaynakları süreçlerinde çalışmaya başladım. E, ardından e, şirketimiz, grubumuz, Uluslararası Ar-Ge grubumuz bir e, alt şirket haline getirildi. NetRD e, ismiyle alt şirket haline getirildi ve bu şekilde devam ettik. E, iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde de bizim e, şirketimiz için bir milat diyebileceğimiz e, yurt dışına satışımız, Amerikalı Orion Innovation şirketine satışımız söz konusu oldu. Hisselerimizin tamamı iki bin yirmi bir yılından itibaren Orion Innovation altında e, devam etmekte. Ee, ve yüzde yüz Amerikalı bir şirket olarak da e, yine bu alanda telekom e, ve yüksek teknoloji alanında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, kısaca e, kendimden böyle bahsedebilirim.
Innovation, inovasyon çevirisi olarak değil mi?
Doğru, doğru, doğru.
Doğru.
Evet, doğrudur. Doğrudur hocam.
Harika. Şimdi e, güzel bir konsepte bir anlatımınız oldu Özge Hanım. Özellikle bu alan artık çok dikkat çeken bir alan olduğu için öğrenci ve mezunların da firma tercihinde bulunurken artık özellikle bu telekomünikasyon olsun, teknoloji olsun, yenilikler bakımından daha çok tercih ettiği şirketlerden bir tanesi. Fakat şu çok merak ediliyor. Şimdi pandeminin sektörünüze etkilerini merak ediyoruz ama bunu öğrencilerimiz iki aşamalı sormamızı istiyor. Yani birinci aşama, pandemi devreye girdikten sonra artık günümüzde sizin bu süreç ne tarz önlemler aldınız? Çalışma stilinizde bir değişikliğe gittiniz mi? İkinci kısımda müşterileriniz. Müşterileriniz arttı mı, azaldı mı? Bu konuda da bizi bilgilendirebilir misiniz?
Tabii. Biraz Orion'dan bahsederek başlayayım. Çünkü e, biz pandemi döneminde hisseleri satılan bir şirket olduk. E, ve e, aslında e, pandemi başlarken e, bizim e, satış sürecimiz devam ediyordu ama tam da böyle ortasına denk geldi. Dolayısıyla bir yandan da bir kültür değişikliği yaşamış olduk bu süreçte. Pandeminin e, etkilemediği bir sektör var mıdır bilmiyorum ama en çok etkilediği sektör herhalde e, dijital sektörlerdir, high-tech sektörüdür diyelim. Biz kendimizi bir high-tech e, firması olarak konumluyoruz. E, dijital transformasyon şirketi olarak konumluyoruz. Orion kendini böyle tanımlıyor çünkü. E, Orion merkezi Amerika'da olan bir şirket, altı binden fazla çalışanı olan bir şirket. yirmi beş yıldır da bu alanlarda, farklı dikeylerde, özellikle high-tech, telekom, finansal hizmetler, medya gibi alanlarda projeleri olan ve daha çok da B iki B dediğimiz e, business to business e, alanında e, çalışmaları olan, işleri olan e, bir firma diyebilirim. E, Böyle buradan baktığımızda pandemi e, bir e, tüketiciyi etkilediği kadar, etkilediğinden belki de daha çok şirketleri etkiledi. Dolayısıyla bizim gibi şirketlere iş yapan e, firmaları, teknoloji firmalarını çok daha fazla etkiledi. E, dediğim gibi pandeminin etkilemediği iri ya da ufak, e, etkilemediği bir şirket var mı bilmiyorum. High-tech şirketlerini çok daha fazla etkiledi. Nasıl etkiledi derseniz eğer, öncelikle bir kurum kültürü tabii burada önemli. Dediğimiz gibi pandemi ortasında satılan bir şirket olarak biz oldukça değişik süreçleri bir arada yürütmek zorunda kaldık. En önemlisi de şirket çalışanlarımızın birer değer olduğu fikrinden hareketle çalışanlarımızı korumak, ekibimizi korumak ve pandemi döneminde kaybımızı en minimum seviyede tutmaktı amacımız. Bunu sağlamak için biz de herkes gibi öncelikle ne yapabiliriz ve bu değişikliğe nasıl ayak uyduracağız diye baktık. Ve çok kısa bir süre içinde gördük ki çalışanlar esneklik istiyor. Öncelikle pandeminin getirdiği korkuyla bir esneklik istiyor. Daha sonra da bu işin artık uzaktan yapılabilir e, olduğu, e, çalışma yeri, zamanı esnekliği gibi fikirlere çok daha fazla açık olmamız gerektiğini fark ettik. E, Bir Ar-Ge şirketiyiz. Ar-Ge şirketi olmanın getirdiği belirli yükümlülükler ve kısıtlar olmakla beraber bunları da içinde harmanlayarak bir esnekliğe gitmeye çalıştık. Çalışanlarımız açısından bu esnekliği kısa bir süre içerisinde e, belirli oranlarda uzaktan çalışarak, uzaktan çalışabilecek arkadaşları belirleyip bunları e, hayata geçirerek sağlamaya çalıştık. Müşterilerimiz üzerinde baktığımızda e, biz e, çok daha fazla talep artan bir sektörün e, e, şirketiyiz. E, sektörler artıyor, e, sektördeki talepler artıyor. Böyle olunca da e, bu talepleri çok daha fazla, çok daha yoğun şekilde yönetecek, e, çok daha e, yakından yönetecek çözümler getirmemiz gerekti. E, yoğunluğumuz da bu nedenle arttı diyebilirim. Biz pandemi sürecinde e, çok daha fazla yoğun çalışma saatleriyle karşılaşan bir şirket olduk diye toparlayabilirim.
Çok güzel özetlediniz. Zaten teknoloji şirketlerini olumlu anlamda etkilediği ama iş yükünün de arttığı farklı firmalar tarafından da söyleniyordu. Sizden de tekrardan duymuş olduk bunu. Peki sizin kurumunuzdaki işe alım süreçlerini merak ediyoruz ama alt detay olarak şunu da öğrencilerimiz özellikle sormamızı istiyor. Bir pozisyonu ortalama kapatma sürenizin ne kadar olduğunu öğrenmek istiyorlar. Çünkü bazı kurumlara başvuru yaptıklarını, çok uzun sürdüğünü, o yüzden hani bir bekleme süresinin ne olması gerektiğini merak ediyorlar. Kurumunuzdaki işe alım süreçlerini öğrenmek istiyoruz. Akabinde tabii pozisyona göre değişiklik gösterir yetkinlikler.
Evet.
Bunun farkındayız ama sizin olmazsa olmaz dediğiniz yetkinlikleri de biz merak ediyoruz.
Hı hı.
İsterseniz yetkinliklerden başlayalım. Çünkü bu sürenin ne kadar e, süreceği, geri dönüşlerin ne kadar e, süreceği gibi konular biraz bu yetkinliklerin uyuşmasıyla paralel bir şey. E, pandemi öncesi ya da sonrası fark etmez. Biz gerçekten de e, talebin çok yoğun olduğu, e, çok e, yoğun bir şekilde, e, çok yoğun bir biçimde e, projelerin yürütüldüğü bir e, sektörün çalışanlarıydık. O yüzden çalışanlarımız e, çok uzun yıllardır yurt dışı ile çalıştığı için, yurt dışı müşterilerle çalıştığı için onların zaman e, akışında, onların time zone'unda çalışmaya çok alışkın. E, bu esnekliğe çok e, haiz çalışma arkadaşlarımızdı açıkçası. E, buradan baktığımızda burada çok büyük bir değişiklik olmadı. E, yetkinliklerimizin en başında esneklik geliyor. Yetkinliklerimizin, yetkinlik listemizin en başında e, yabancı çalışma kültürüne uyum sağlamak geliyor. E, birlikte çalışabilmek, e, bir projenin farklı uçlarından tutup e, bir bütüne e, hizmet edebilmek ve o bütünü ortaya çıkarabilmek ve bunu müşteri bakış açısıyla, müşteri odaklılıkla yapabilmek gerekiyor. E, biz e, Netaş iken de, NetRD iken de ve hala da e, yaklaşık elli yıllık bir Ar-Ge geçmişine sahip, elli yıllık müşterilerimizle bu Ar-Ge kültürünü devam ettiren, Ar-Ge ihracatı kültürünü devam ettiren bir şirket olduğumuz için bu konuda çalışacak çalışma arkadaşlarımızın da bu devamlılığı, bu sürekliliği, bu alışkın olduğumuz çalışma kültürünü devam ettiren arkadaşlar olması öncelikli tercihimiz tabii ki. Soft skill yetkinliklerimiz arasında bunlar var. Daha işe dair yazılım ve teknik yetkinlikler noktasında baktığımızda da bu günden güne değişiyor. Pandemiyle beraber çok farklı ve uç teknolojileri de hayatımızda görüyoruz. Dolayısıyla bu teknik yetkinliklere çok açık, öğrenmeye açık, bu konularda hem bilgi sahibi hem de bilmediği alanların da farkında olup bunları geliştirmeye çalışan arkadaşlarımızı aramıza katmaya çalışıyoruz. Çok olmazsa olmaz iki konu var hakikaten. Başta da belirttiğim gibi yurt dışı ile çalıştığımız için müşterilerimizin tamamı Avrupa, Amerika, Kanada, Orta Doğu ve bunun gibi coğrafyalarda çalışan müşteriler olduğu için ve bizim tüm Ar-Ge mühendislerimiz, yazılım mühendislerimiz, teknik destek mühendislerimiz bu coğrafyalara hizmet veren arkadaşlar olduğu için e, buralardaki çalışma kültürüne ve time zone'a e, e, yakın olmalı e, ve e, buna ayak uydurmalı. E, bir diğer e, önemli olan nokta da tabii bu coğrafyalarda çalışmanın getirdiği bir konuda e, yabancı dil. İngilizce bizim için olmazsa olmaz. E, yabancı dili çok iyi geliştirmek, sadece literatürü takip etmek seviyesinde değil, konuşma seviyesinde de bunu takip edebilmek, geliştirebilmek önemli yetkinliklerimiz. Bu yetkinliklere sahip arkadaşlarımızı biz e, gerek ilanlar aracılığıyla, sadece ilan açmak ve başvuru beklemek de artık yeterli bir yöntem değil. E, bu e, sektördeki en e, doğru kişilere biz de ulaşarak, biz de ulaşmaya çalışarak, çeşitli kanallarla, çeşitli danışmanlık şirketleri aracılığıyla vesaire ulaşmaya çalışarak e, kadromuza katmaya çalışıyoruz. E, çok zor, daha e, teknik açıdan e, zorlandığımız, zorlanılan pozisyonlar da var. E, buralarda e, pozisyonların işe alım süreçlerinin e, ayı bulduğu da oluyor. E, fakat e, kısa bir süre içerisinde teklif verip, yani bir hafta içerisinde teklif verip, teklif kabulü alıp aynı hafta içerisinde işe başlattığımız arkadaşlarımız da oluyor. E, çünkü artık sektör bunu bekliyor. E, adaylar arasında da ciddi bir e, rekabet var. E, adayların da aynı anda yürüttüğü farklı süreçler var. Orada da hızlı olmak bizim için olmazsa olmaz bir e, adım haline geliyor diyebilirim.
Bu test gibi uygulamalarınız oluyor mu pozisyon bazlı olarak?
Pozisyon bazlı olarak işe alım süreçlerimizi önce teknik görüşmelerle başlatıyoruz. Biz insan kaynakları olarak teknik yönetici, teknik işe alım sorumlusu arkadaşlarımızla, yöneticilerimizle ve yazılım mimarlarımızla çok yakından çalışan bir ekibiz. Onlarla beraber pozisyon detaylarını belirliyor, ilanları çıkıyor. Gelen başvuruları birlikte tarıyor. Ya da e, aranacak profilleri beraber belirliyor. E, ardından da e, teknik görüşmeleri e, set ediyoruz, e, planlıyoruz. Teknik görüşmelerin ardından e, olumlu olan arkadaşlarımızla e, gerek insan kaynakları görüşmeleri, gerek çeşitli teknik testler, gerek çeşitli İngilizce testleri gibi süreçlerle e, doğru adayı bulmayı desteklemeye çalışıyoruz.
E, peki Orion firmasında çalışmak isteyen öğrencilerimiz, mezunlarımız olabilir. Part-time, full-time ya da stajyer pozisyonunda. E, siz ilanlarınızı hangi platformlardan yayınlıyorsunuz? Nerelerden sizi takip etmeleri gerekiyor adaylarımızın?
Hı hı. Bugün standımızda da görecek arkadaşlarımız, tam da böyle yoğun bir üniversite atak sürecinin içindeyiz şu anda. Birçok üniversiteyi ziyaret ettiğimiz, ziyaretlere başladığımız ve buralarda da ilanlarımızı çıktığımız bir süreçteyiz. Bizim için olmazsa olmaz bir nokta hakikaten sadece deneyimli kişilerin işe alımı değil, kendimizin yetiştireceği e, kaynakları bulabilmek. Bu anlamda üniversiteler bizim için önemli bir kanal. E, ilanlarımızı çıkıyor, başvuruları topluyor e, ve e, staj e, süreçlerini başlatıyoruz. E, stajyer e, e, işe alım sürecini başlatıyoruz. E, tam da o sürecin başlangıcında olduğumuzu söyleyebilirim. E, staja başvurmak isteyen arkadaşlarımız bugün standı ziyaret edebilir. E, ya da e, LinkedIn hesabımızı takip edip oradaki mail adresimize bir e, başvuru yapabilirler. E, yine okulumuz üzerinden staj ilanımızı çıkmıştır. Buraya başvurularını gönderebilirler. E, ve e, uzun dönem stajı, yani yaz boyu bizimle beraber staj yapmak isteyecek olan arkadaşlarımızı e, bir teknik mülakattan ve İ K mülakatından geçirdikten sonra ilgili gruplara yönlendiriyoruz. Stajların çok dolu geçtiğini söyleyebilirim. dokuz yıldır e, ben bilfiil bu stajyer e, seçim sürecinin içinde yer alıyorum. E, Çok da gördüm ve okul boyunca e, çok kıymetli deneyimler edindim ama e, şirketteki stajımda bunları hakikaten uygulama fırsatı gördüm, yakaladım. Çok verimli oldu diyen çok arkadaşımız oldu. E, mutlaka bir projeye atanıyor stajyer arkadaşlar. Bu projelerde mutlaka e, deneyim kazanıyorlar. E, ve e, tabiri caizse bir yeni mezun olarak değil, e, bir tık ötesinde deneyim kazanmış bir yeni mezun olarak da işe girme, girme şansı yakalayabiliyorlar. E, yeni mezun işe alımımızı e, hemen hemen tamamen staj programları aracılığıyla yürüttüğümüzü söyleyebilirim. O yüzden e, stajyerlerimiz bizim için kıymetli. E, başvuru yapmak isteyen arkadaşlarımız gerek part-time gerek staj, dediğim e, ilanlar kaynağını kullanabilir, okulumuzdaki standı e, takip edebilir ya da okulumuza gönderdiğimiz ilana başvuru yapabilir. E, LinkedIn'deki şirket sayfamızı Orion Innovation e, Turkey e, sayfamızı takip edebilir, Instagram sayfamızı takip edebilirler. E, buralarda gerek etkinliklerimizi gerek ilanlarımızı çok sıklıkla duyuruyoruz. LinkedIn'de ilan çıkıyoruz. E, deneyimli e, işe alım süreçlerimiz için, deneyimli aday işe alım süreçlerimiz için de e, yine LinkedIn'i kullandığımızı söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Çünkü bu alanda çok sorulara maruz kalabiliyoruz. O yüzden özellikle detaya inmek istedim nerelerden başvuru yapıldığı hususunda. Şimdi öğrenci ve mezunlarımızla biz bu kariyer günleri etkinliklerini yıllardır yapıyoruz. Yaptıktan sonra da istişare ediyoruz. Hani özellikle dikkat etmemizi istediğiniz, sormamızı istediğiniz bir soru var mı diye. Şu tarz bir yanıt alıyoruz. Kurumlar e, doğal olarak kendi süreçlerini anlatırken belirli stabil bir perspektiften anlatıyor. Hep güllük gülistanlık yanlarını biz duyuyoruz. Bu kurumlardaki kriz yaşanmıyor mu? Biz girdiğimiz zaman hiçbir krize maruz kalmayacak mıyız diyorlar. O yüzden sizin bizimle paylaşabileceğiniz, yaşamış olduğunuz bir kriz, bunun çözümüne katkı sağladığınız bir durum olabilir ya da sizin bir gözleminiz olabilir. Ee, bizimle paylaşabileceğiniz bir örnek var mı bu alanda, iş hayatında?
E, yaklaşık yirmi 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 bir yıldır iş hayatının içindeyim.
Güzel bir soru aslında.
Hep de insan kaynakları alanında çalıştım.
Evet.
Ee, çok farklı seviyelerde, farklı sektörlerde çalışan e, kişilerle bir araya gelmiyor. Onların e, çeşitli sorunlarına e, destek olma e, şansım oldu e, diyeyim. E, ama en uzun süre çalıştığım şirket de burası. E, dokuzuncu senemin içindeyim. E, çok samimi olarak söyleyeyim. E, bence konforlu bir şirketimiz var bu anlamda. E, öncelikle insana değer veren bir şirket olduğu için e, insani noktada herhangi bir sorunla karşılaşıp herhangi bir krizle e, karşılaşacağımızı ve bunu yaşayacağımızı, e, yaşamadığımızı söyleyebilirim. Bu anlamda hakikaten samimi bir cevap e, olarak addederseniz onu paylaşabilirim. İş hayatıdır. Müşterilerle çalışıyoruz. Müşteri talepleri çok e, ileri boyutta olabiliyor. E, dolayısıyla bu e, talepleri de e, bazen e, farklı yönlerden gelen, farklı kaynaklardan gelen bu tip talepleri e, aynı anda e, yönetmeye çalışmak bir krize sebep olabiliyor. E, bu da belki en çok karşılaştığımız e, durumlardan biri. E, biz bunu e, bir arada çalışarak e, yürütüyoruz, e, çözüyoruz, çözmeye çalışıyoruz. E, burada e, başı sıkışan bir çalışanımız olduğunda hangi seviyede olursa olsun, stajyerimiz, e, bir yeni mezun, deneyimli bir arkadaşımız, başı sıkışan herhangi bir arkadaşımız olduğunda, e, ben şurada sıkıştım, şurada nasıl e, ilerleyebilirim diye birinden yardım istediğinde e, hayır cevabını almaz. Bu bence önemli bir değer, önemli bir şirket değerimiz. E, bu tip e, müşteri taleplerinin çok yoğun olduğu, üst üste geldiği, bunları yönetmenin bir e, kriz halini aldığı durumlardan çıkış yolumuz da yine birlikte çalışmak ve ortak değerlerimiz, ortak kültürümüzle e, bu süreci aşmaya çalışmaktır. E, bunu da böyle çözmüşüzdür bugüne kadar diyebilirim.
Gayet güzel. Yani güzel bir işin kavramsal çerçevesini çok güzel özetledin.
Şans, şanslı bir çalışan grubu olduğumuzu söyleyebilirim bu anlamda.
Harika. Peki uzun süredir iş hayatındasınız. Bu kurumda da uzun süredir çalışıyorsunuz. Yani kurumsal hafıza denilen olayın e, sizde çok net oluştuğunu zaten anlatımlarınızdan da algılayabiliyoruz. Sizi iş hayatında motive eden unsur veya unsurlar nelerdir? Bunu öğrenebilir miyiz?
Ee, yine birlikte çalışabilmek e, diyeceğim. E, çok e, değerli ve benden çok daha e, uzun süredir burada çalışan, uzun bir kurumsal hafızaya e, sahip kişilerle, yöneticilerle beraber çalışabilmek e, önemli.
Bu bana da çok şey katıyor. E, beni de çok geliştiriyor e, ve buraya gelen e, yeni mezun arkadaşların, stajdan gelen, stajyer olarak gelen ya da yeni mezun olarak gelen arkadaşların e, şunu e, çok rahat görebileceğini söyleyebilirim. Beraber çalışacağı bir yönetici mutlaka e, kendi oturduğu koltuktan geçmiştir. E, aynı sorunları üç aşağı beş yukarı yaşamıştır. E, hatta e, bölümün direktörü dahi e, bir zamanlar bir stajyerdir. Şirketimizin genel müdürüne baktığımızda aynı zamanda aynı şekilde e, buraya bir yeni mezun olarak girdiğini, aynı e, sorunlardan geçip e, aynı kurumsal hafızayı yukarıya taşıyabildiğini e, görürüz, e, görmekteyiz. Beni motive eden unsur e, bu birikimle beraber çalışabilmek. E, bence e, yeni arkadaşlarımız için de önemli bir e, bakış açısı kazandırabilecek bir yön olabilir. E, tevazu sahibi insanlarla çalışabilmek e, ve bildiğini diğerine aktarmaktan çekinmeyen, bilgi paylaşmaktan çekinmeyen, imtina etmeyen kişilerle çalışabilmek, e, zorlandığı zaman yardım istediğinde yardım bulabildiği kişilerle çalışabilmek e, benim için önemli e, noktalardır, önemli motivasyonel unsurlardır. E, çalışma hayatının başındaki arkadaşlarımız için de önemli olacağını tahmin ediyorum.
Son olarak da e, şimdi iş hayatına atılacak, e, şurada bir aylık bir mezuniyet durum dönemleri kaldı. Sınavlardan sonra mezun olacak öğrencilerimiz var iş hayatına hazırlanan ya da yeni mezun olmuş olan, henüz iş başı yapmamış, iş arayan e, mezunlarımız var. Yani kısacası iş hayatına hazırlanan öğrenci ve mezunlarımıza yönelik tavsiyelerinizi merak ediyoruz.
Hı hı. Ee, naçizane iki yönde e, bilgi aktarabiliriz, e, aktarabilirim burada. E, birincisi e, bir kişinin kendini teknik olarak nasıl geliştirdiği, geliştirip geliştirmediği aslında çıkış noktası bu. E, üniversite yılları çok keyifli, e, çok e, eğlenceli. E, ben üniversite boyunca çalışmış biriyim. Bazen e, acaba üniversite hayatı daha çok yaşasa mıydım, e, çalışma hayatına daha mı geç atılsaydım gibi e, soru işaretleri yine çok yaşıyorum, yaşamışımdır, sorgulamışımdır. E, yine dönüp baktığımda üniversite boyunca çalışmış olmak e, önemli bir kazanım oldu diyebilirim. Dolayısıyla arkadaşlarımıza da önerimiz e, bulabildikleri her fırsata e, bir deneyim kazanma unsuru olarak bakmaları e, ve e, orada bulundukları süreyi en verimli şekilde geçirebilmeleri, e, staj, küçük çalışmalar, part-time çalışmalar, e, küçük ya da büyük demeden e, bu tip deneyimleri kendilerine katmaya çalışmaları e, bizce önemli. Bizim e, masanın bu tarafındaki insanlar olarak, olarak bizim baktığımız zaman e, önemli bulduğumuz e, noktalar bunlar. E, orada geçirdikleri süre boyunca sormaları, Birileri kendilerine herhangi bir şey anlatmıyorsa dahi bilgi almak için, biraz daha fazla gelişebilmek için soru sormaları, soru sorup daha detay öğrenmeye çalışmaları, orada ne olduğunu, ne yapıldığını anlamak için e, sorup araştırmaları önemli. E, İngilizcenin çok önemli olduğunu vurgulamıştık. E, yeni arkadaşlarımız mutlaka e, sözlü, yazılı e, ve literatür takip etme e, anlamında yabancı dilini çok geliştirmeli. Her zaman söylediğimiz, okullarda bize sorulan bir soru oluyor. Ortalamam işe giriş için, işe girmemde önemli bir etken mi, unsur mu? Tek başına ortalamanın hiçbir anlamı olmadığını, hiçbir önemi olmadığını çok vurguluyoruz. Ee, o ortalama ile beraber e, derslerdeki başarı kadar o dersleri gerçek hayata ne kadar yansıtabilmiş olmak, üniversite boyunca e, bu notları, e, not kazanmadaki başarıyı e, daha pratiğe dökebilmek ve pratikte neler kazandığını, e, kazanabildiğini görebilmek de, yansıtabilmek de önemli diye görüyoruz biz.
Çok güzel özetlediniz. Bir hususu özellikle sormak istiyorum. Şimdi kariyer günlerinde insan kaynakları profesyonellerinin şöyle bir e, konuyu açma noktaları oldu. Biz diyorlar, karşımıza mülakata gelmiş olan adayın staj deneyimi olup olmadığını C V'sine bakmadan çok kısa bir süreç esnasında anlayabiliyoruz dediler. Bu sizin için de doğru mu? Bu şekilde mi? Belli ediyorlar mı bu kadar?
Doğru, e, doğru. E, hakikaten e, bir edinilen bilgi var ve çok kıymetli akademik bilgi tabii ki cebe konmalı. Ama bunun bir de e, gerçek hayata yansıması var. E, o gerçek hayata yansımayı da e, bir kısa bir süre içerisinde e, kişiyle konuşup biraz sorduğu sorulardan, anlamaya, anlamaya çalıştığı şeylerden e, biz de fark edebiliyoruz hakikaten. E, bir staj deneyimi kazanma, bir part-time çalışma içinde bulunma, o dört yılı e, okul dışında bir faaliyette geçirebilme, bu bir sosyal kulüp de olabilir. Bu bir etkinlik de olabilir. E, ama buralarda gerçek hayata dair bir şeyler e, öğrenebilmek hakikaten çok kıymetli ve çok fark ettiriyor kişide.
Çok teşekkür ederim. Ee, konu başlıklarımızı bayağı bir detaylandırdık. E, çünkü bu alt kırılımları hakikaten çok merak ediliyor ki bizler e, stajın önemini vurguluyoruz. Fakat e, daha işin net anlaşılması için sizin gibi sahadaki kıymetli profesyonellerin de bunu dile getirmesi hakikaten daha etkili oluyor. Ee, öğrenci ve mezunlarımıza tekrardan buradan sesleniyorum. Ee, Orion Innovation Turkey sayfasını takip ederek kurumdaki yenilikler ya da duyurulara ulaşabilirler. O yüzden sosyal medyadan mutlaka takip etmelerini öneriyorum tekrardan.
E, ağzınıza sağlık Özge Hanım. Ben de siz konuşurken bazı notlar aldım. Sizden bu yayınımız bittikten sonra daha sonraki günlerde bizlere ulaşan öğrenci ve mezunlarımıza sektördeki görüşleri aktarmak bakımından e, vermiş olduğunuz bilgiler deneyim olduğu için çok kıymetli. O yüzden hiçbirini kaçırmak istemedim. En azından benim için e, çok keyifli ve dolu bir sohbet oldu. İnşallah bir başka etkinlikte tekrardan bir araya gelmek dileğiyle diyorum.
Memnuniyetle e, dinleyen bütün arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. E, umarım e, bir bakış açısı kazandırabilmiştir. E, farklı etkinliklerde de bir araya gelebiliriz. Bizi daha yakından tanımak için dediğiniz gibi LinkedIn sayfamız, LinkedIn'de ilanlarımızın altında göreceğiniz e, mail adresimiz sizin bize ulaşmanız için bir e, kaynak olabilir. E, bundan sonrasında e, farklı etkinliklerde de umarım görüşebiliriz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür.